Üç tane şeker buldum. Bunları kumsala vereceğim. Kumsal. Sana bir şey vermek istiyorum. Sence bende ne var?
Şeker.
Şeker mi? Gördün kumsal. Oyun bozanlık yapma. Gördün, gördün, gördün.
<laughs>
Bunlar neli peki anneciğim? Bir bak. Neli bu şekerler? Bu neli mesela? Bu, bu neli?
Top tuz.
Tamam, top top da neli bu? Elmalı mı?
Elmalı.
Evet, bu elmalı şeker. Bu. Bu neli?
Limon.
Bu çilekli şeker.
Çilekli şeker.
Bu, bunu bilirsin bence. Söyledim az önce.
Elma.
Evet, aferin sana. Sen şeker yemeyi çok mu seviyorsun kumsal? Ama çok şeker yemememiz lazım, biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Çok şeker yersek ne olur? Ne olur dişlerimize?
Büyüden.
Evet, dişlerimiz çürür değil mi anneciğim?
Aha.
Sonra ne olur?
Aha.
Başka ne olur? Tamam, dişlerimizi fırçalamamız lazım. Peki çok şeker yersek başka ne olur?
Hmm.
Karnımız ağrır değil mi anneciğim?
Aha,
Evet, çok şeker yemek hiç faydalı bir şey değil. Hem karnımız ağrır hem dişlerimiz çürür değil mi anneciğim?
Aha.
O yüzden e, çok arada böyle yemek lazım. Böyle bir tane ya da iki tane. O da çok nadir. Çok yememek lazım.
Bak ne yapıyorum ben anne?
Efendim?
Bak ne yapıyorum ben?
Ne yapıyorsun aşkım?
Bak bu taputun siteyi doyan.
He, öyle mi yapacaksın?
Aha.
Diğerlerini de aynı yap. Hop düştü.
<laughs>
<laughs> Şekerin düştü.
Mavi findi ateş.
Yap anneciğim.
Mavi finda mavi fin. Eyvah eyvah.
Başka o kadar mı?
<laughs>
Başka ne? Söyle bir tane daha şarkı. Bir tane daha söylemek ister misin?
Ne? Dişi pana dişi pana. Dişi dişi.
Düştü mü şekerin? Hadi söyle.
Mavi fita mavi fita. Ah!
<laughs>
Mavi fita. Ah! Ah!
Aldım. <laughs> Şekerini aldım.
Ha? Fita nerede?
Kayboldu. Hadi yine.
Dişi pana dişi pana vay.
<laughs> Çaldım.
Ha? Yüksek bana nerede?
Yeşil parmağın mı yok?
Aa, küsme kumsal.
Mavi fin.
Ah, düştü.
Nerede?
Arkanda.
<laughs> Arkama düştü.
Evet anneciğim.
İşi bana, dişi bana. İyi varım.
Çaldım. Kumsalın şekeri yok artık.
Artık Sefer nerede?
Hepsini aldım. Şekerlerin yok.
Aa, aa.
Kumsal ağlıyor. Ağlama kumsal. Üzülme anneciğim. Hepsini sana veriyorum yine.
<laughs>
Üç tane şeker. Hepsini verdim.
Sen ne? Sen?
Ben mi yapayım? Ama ben bilmiyorum ki söylemeyi. Ben o zaman şöyle yapalım. Çilekli şeker, çilekli şeker nerede? Aa, kumsal çaldı. Elmalı şeker, elma. Aa, kumsal onu da çaldı. Bir tane şekerim kaldı. Neyse, onu sat şey yapayım bari. Elmalı şeker, elma. Aa, kumsal. Ha, şekerimi çaldın. Aa, benim hiç şekerim yok kumsal.
Bak burada.
Evet.